Evet, şu şekilde bir işlem sorusu mevcut ve bizden 3 işlem 5 sonucunu bizlerden istiyor. Ben x yerine ne yazar isem 3'ü elde ederim. X yerine ne yazar isem 3 elde ederim. Ben x yerine 1 bölü 3 yazar isem, yani x eşittir 1 bölü 3 yazar isem ve y yerine 1 bölü 5 yazar isem ben ne elde ederim? 3 işlem 5'i elde ederim. O zaman ben x yerine 1 bölü 3 yazarsam 1'den dolayı, şuradaki 1'den dolayı takla atacak. Y yerine 1 bölü 5 yazarsam şuradaki 1'den dolayı takla atacak ve 3 işlem 5'i elde ediyor olacağım. Buradan ne olacaktır? 3 işlem 5 eşittir 3 çarpı x dediğim ifade 1 bölü 3 eksi 2 çarpı 1 bölü 5 artı 5 olacaktır. Buradan ne olacaktır? 3 kere 3, 3 kere 1 bölü 3 1 yapacak. Eksi 2 bölü 5 artı 5 olacak. 5 ile 1'i toplarsak 6, 6 eksi 2 bölü 5'ten 6 eksi 2 bölü 5'ten ne elde edeceğim ben? 28 bölü 5 olarak elde edeceğim. 28 bölü 5 olarak sonucumu elde etmiş olacağım. Görüldüğü gibi 3 işlem 5'in sonucu 28 bölü 5 olarak elde edilmiş olacaktır diyoruz.